İstanbul'dan kameralarımızı İspanya'ya, Madrid'e çevirelim. Ekip arkadaşımız Ahmet Selim Kul bizi bekliyor. Fenerbahçe Sevilla ile karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'nin de İspanya'ya inişini bekliyoruz bir yandan. Bakalım Ahmet Selim Kul bize neler aktaracak, Ahmet Selim?
Ceyda Dönmez, teşekkürler. Madrid'den herkese selamlar. Fenerbahçe yarın akşam burada çok önemli bir mücadeleye çıkacak. Sevilla deplasmana konuk olacak UEFA Avrupa Ligi son 16 turunda. Daha önce 2007-2008 yılında Şampiyonlar sezonunda Şampiyonlar Ligi son 16'sında elediğimiz Sevilla'yı bu defa UEFA Avrupa Ligi son 16'sında, son 6 turunda elemek için mücadele verecek. Biz şu anda Madrid'deyiz. Biz de birazdan buradan trene binerek Sevilla'ya geçeceğiz. Yaklaşık 2,5 saatlik yolculuğun ardından ve Fenerbahçe'de tam biz oraya gittiğimiz esnada iniş yapacak. Buranın saatine, yerel saate göre 9 civarında, Türkiye saatine göre 7 civarında. Pardon, tam tersi şekilde olacaktı. Ters söyledim, çok özür dilerim. İstanbul saatine göre 9 civarında, buranın saatine göre 7 civarında Sevilla'ya inmesini bekliyoruz. Fenerbahçe'nin şunu belirtelim. Maça gerçekten akım var desek yanlış olmaz. Bugün özel uçak kalktı. Özel uçaklarla taraftarlar buraya geldi. Bir uçak dolusu Fenerbahçe direkt Sevilla'ya gitti. Buraya Madrid'e gelen çok sayıda Fenerbahçeli var. Bu çevrede doğal olarak yaşayan Türkler Sevilla'ya gidiyor. Burada tren bileti alırken vesaire sürekli bir yerlerde Fenerbahçelilerle, sadece Fenerbahçelilerde demek doğru olmaz. Takım çok fazla fark etmeden Türk taraftarlar yarın akşam Sevilla'da Fenerbahçe'ye büyük bir destek vereceğini şimdiden görebiliyoruz. İspanya'da çok fazla Türk görmek mümkün oluyor. Bugün dediğim gibi yolculukta da bir sürü Fenerbahçe taraftarı İstanbul'dan buraya geldi ki maç gününde şunu da belirtelim, çevre ülkelerden ve tabii ki Almanya'dan, gurbetçilerimizin yoğun olarak yaşadığı yerlerden de çok sayıda Türk taraftarın gelmesini ve yine 2000-3000 Türk taraftarın yarın akşam tribündeki yerini almasını beklediğimizi ifade edelim. Fenerbahçe'de sadece Luan Peres eksik. Tabii Serdar Dursun, Alioski kadroya yazılmamıştı. Onları saymıyoruz. Fenerbahçe'nin faydalanamayacağı tek oyuncu Luan Peres. Batshuayi de sakatlığını atlattı. O da takımla birlikte şu anda uçakta buraya doğru, Sevilla'ya doğru gidiyor. Fenerbahçe bu şekilde yarınki maça çıkacak ve tabii ki hedef buradan avantajlı bir skorla dönmek. Şunu belirtelim, takımın gerçekten motivasyonu iyi seviyede. Özellikle UEFA Avrupa Ligi'nde 6 maçta yenilmeden buraya geldi Sarı Lacivertler. Bunun getirmiş olduğu bir özgüven var. Rakip de çok iyi bir dönemden geçmiyor. Bu özgüvenin farkıyla Fenerbahçe ve Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus ve oyuncuları buradan avantajlı, hatta galibiyet alarak dönmek istiyor. İlk maçtan ciddi bir avantaj elde etmek istiyor. Biz hem Fenerbahçe'nin geliş görüntülerini zaten bugün basın toplantıları yayınladık. Yarın maç boyunca Sevilla'daki heyecanı, taraftarların coşkusunu, maça dair, bu tarihi, bu önemli maça dair her şeyi size aktarmaya devam edeceğimizi belirtelim. Şimdilik Madrid'deki yayınımızı noktalayıp sözü buradan tekrar stüdyoya bırakalım. Ceyda Dönmez.
Ahmet Selim Kul'a kolay gelsin diyelim. Tüm detayları bizimle paylaştı ekip arkadaşımız ve devam edelim. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus ve Enner Valencia bugün yolculuk öncesinde, Sevilla maçı öncesinde basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Portekizli teknik adam İstanbul'da turu geçecek gücümüz var, final oynamanın hayalini kuruyorum dedi.